Hocamızla beraber yeni bir sayfa açtık. Bunu geçen gün konuşmuştuk. Şimdi Gaziantep deplasmanı çok zor bir deplasman bizim açımızdan. Gaziantepspor son derece iyi bir takım. Puan sıralamasında olduğu yerde bunun zaten bir göstergesi. İyi bir ekip. Zor bir deplasman olacak tabii ki bizler için. Hele de şu son birkaç gündür yaşadığımız ufak tefek sakatlıklar bu deplasmanın zorluk derecesini bir kat daha artırdı bizim açımızdan ama biz çok koşan, çok mücadele eden bir ekibiz. Sonuna kadar maçı bırakmayan bir ekibiz. Tabii ki zor maç. Ama inanıyorum ki oradan hep deplasmanlarda bunu artık ilke edindik. Az hata yapan, eline geçirdiği fırsatları değerlendiren takımlar maç kazanıyorlar. Biz de deplasmanda bunu uygulamaya çalışacağız. Dediğim gibi sonuna kadar mücadele edeceğiz. Önemli. Puan almak oradan önemli bizim için. Puanlar almak önemli. Umarım oradan mutlu döneriz. Çünkü bu hafta yapılan çalışmalar bize hakikaten takımın birçok bölgesinde eksik olmasına rağmen bize umut verdi. Osman hocamızın gelişi farklı bir hava yakaladı bizde takım içerisinde. Zor deplasman ama inanıyorum ki oradan puanla döneceğiz. Ercan evet Gaziantep'te olmayacak. Altınordu maçına yetiştirmeye çalışacağız. Osman'ın durumu daha farklı ama Osman'ın birçok tedavi merkezinden sonuçlarını aldık. Farklı, şu an için bir ameliyata söz konusu değil. Bu hafta son durumuna bakacağız. Cuma günü, cumartesi günü, Cuma günü hazır olduğu takdirde de bizle beraber olma ihtimali yüksek. Onu dediğimiz gibi Cuma günü netleşecek ama Ercan kesinlikle bu hafta yok.